Parmağımı takip edin. Hilmi Bey, neden parmağımı takip etmiyorsunuz?
Hilmi takip etmez. Hilmi takip edilir. Fıtratıma aykırı.
Tomografi ve tahlillerde de bir şey çıkmadı.
Ben size başım ağrıyor diye geliyorum. Siz beni kaba sıçırtıyorsunuz. Madem bir şey bulamadınız o zaman geri istiyorum. Ver, hadi versene. Unuttun değil mi? Unuttun.
Nasıl yani? Tahlil için verdiğiniz kakayı geri mi istiyorsunuz?
Evet, Hilmi kimseye karşılıksız bir şey vermez. Ya onda bir tane küçücük tenya bile bulamamışsınız ya. Yazıklar olsun böyle modern tıbba. Benim onda boncuk bulmuşluğum var doktor. Sen ne konuşuyorsun?
Hilmi Bey, baş ağrınız göz kaynaklı da olabilir. Bir de göz doktorunu görmenizi tavsiye ederim.
Bence göz doktorluğu sizin tuzu daha fazla kazanan olsun diye uydurduğunuz bir dal. Allah Allah. Görme hadisesi benim için tamamen bir ve sıfırdan ibarettir. Görüyorum. Şu an görüyorum. Anam, anam görmüyorum. Vallahi görmüyorum. İşte bu.
Ben yine de göz doktorunu öneririm. İlaçlarınıza devam edin.
Gel lan bilek güreşi yapalım seni.
Nasıl?
Bilek güreşi ya. Biraz önce bana hasta muamelesi yaptın. Çok zoruma gitti doktor.
Hilmi Bey, ben doktorum.
Ben de zenginim.
Kişisel algılamayın. Hadi iyi günler.
Kişisel algılıyorum. Eğer kazanırsan beş bin lira vereceğim. Kaybedersen bir şey yok. Ne oldu doktor? Hemen ikna oldun. <laughs> Hadi bakalım. Hazır mısın?
Hazırım.
Başla. Oğlum, oğlum. Ne oluyor? Yavaş, nereye gidiyorsun? E, eğer kaybedersen on bin lira vereceğim sana. <laughs> Hilmi kendini iyi hissetti. Demek göz doktoru diyorsun.